Kapat gözlerini, ben seçiyorum. Evet, ben kapatıyorum şimdi.
Kapat.
Tamam. Hı.
Başladım. Değil mi?
Hayır. Zehirli mi?
Gördü mü?
Hayır. Zehirli mi?
Zehirli.
Gerçekten mi? Gerçekten mi? İyi. Hadi sen bul. İyi, benim çileğim zehirli buydu.
Ne? Bu değil miydi?
Çilekti. Ha, o muydu? Buydu. Gördün mü sen? Sen gördün mü o zaman? Tam bir eşek sıpasısın.
Altta boşluk vardı, ben ne yapayım? <laughs>